Herkese merhaba. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu sefer de geriye değer döndüren parametreli ve parametresiz metotları görelim. Bunları yine kapatıyorum. Ve gelip buraya geriye değer döndüren diyelim. Parametresiz metotlar diyelim. Ondan sonra gelelim aşağıya. Şimdi bu metotlar biraz kalabalıklaşmaya başladı. Bunları silmeyeceğim tabii ki de ama bunların kalabalıklaşmaması için şöyle bir şey yapacağım. Bakın, şu metodu seçtim. Burada bir ifade var. Burada yukarıdakine tıklıyorum. Yukarıdakine tıklayınca bunu böyle bir satır haline getirdi, kısalttı. Aynı şekilde aşağıdakini de yapıyorum. Buradakini de yapıyorum. Buradakini de ve buradakini de böylece kısalmış oldu bunlar. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Yine toplam üzerinden gitmek istiyorum ama bundan sonra tabii ekleyeceğimiz birkaç şey daha olacak. Şimdi geriye parametre döndüren, daha doğrusu geriye değer döndüren parametresiz metotlar nasıl oluyor? Geriye değer nasıl döndürülüyor onu göstereyim size. Şimdi biz normal metot oluştururken başına void koyuyorduk. Bu sefer bir farkı var bunun. Mesela e, geriye integer veri tipi döndüren bir metot yazalım. Int veri tipinde bir değer döndüren bir metot yazalım. Geliyorum bunların en aşağısına. Buraya int diyorum. Toplam üç diyorum. Ondan sonra parantezini açıp kapattım. Sonra süslü parantezlerini açıp kapattım. Şu anda geriye değer döndüren bir metot yazıyorum ama parametresi yok. Bu yüzden bakın şu an zaten yazdıktan sonra bir e, hata veriyor kapatma yerinde. Neden? Çünkü herhangi bir geriye değer döndürmedim bu yüzden. Nasıl geriye değer döndürüyoruz? Return diyorum. Mesela diyelim beş artı on bir diyelim. Bunu gelip burada çağırırsam mesela şu şekilde int diyelim, e, sonuç diyelim eşittir toplam üç diyelim. Ne oluyor? Alıyor beş ile artı on bir değerini alıyor, topluyor ve bunu geriye toplamlı bir şekilde yani on altı olarak döndürüyor. Ve bu geriye dönen on altı değeri ise ben burada int veri tipindeki sonuç değişkeni içerisine attım. Ondan sonra bunu ekrana yazalım mesela. Geliyorum buraya saat sonuç diyorum. Şu an bunu çalıştırdığımda ekrana on altı yazması lazım. Bir bakalım. Şu an ekrana on altıyı yazdı. E, geriye değer döndüren metotlar, geriye değer döndürmeyen metotlar arasındaki fark bu. Mesela biz bunun başında boş anlamına gelen bir ifade olan void yazarken burada direktmen veri tipini belirtiyoruz. Yani şöyle düşünün. Buradaki veri tipi integer. Ben buraya geliyorum. beş nokta iki f yazıyorum. Bakın hata verdi. Buraya da gidip mesela on bir nokta iki f yaptım. Şu anda hata veriyor. Üzerine gelirsem bakalım mesaj verecek mi? Bakın ne dedi? Diyor ki senin diyor tanımlamış olduğun int diyor veri tipi. Ama diyor sen diyor float kullanıyorsun diyor.
Şu anda bu yüzden hata veriyor. Bu şekilde kullanmak istersek ve hata vermemesini istersek ne yapacağız? Geleceğim buraya, int veri tipini float olarak düzelteceğim. Ondan sonra çalıştıralım mesela. Ama çalıştırınca yine hata verdi. Neden? Çünkü ben buraya bir int veri tipiyle sonuç oluşturmuşum ve ona eşitlemişim. O zaman ne yapacağım? Burayı da değiştireceğim. Çalıştıralım. Logcat'i açtım. Bakın on altı nokta dördü ekranda gördük. Ondan sonra şöyle bir şey yapalım bu sefer. Double diyelim. Buraya bu sefer fark diyelim. Return diyorum. on bir ya da bir nokta iki eksi beş nokta altı diyorum. Bu sefer bir altına iniyorum. Buraya sout diyorum. Şimdi bir öncekinde ne yaptık? Bir değişkene eşitledik bu geriye dönen değeri. Bu sefer değişkeni eşitlemeyeceğim. Geleceğim bu parantezler içerisine direktmen bu metodu çağıracağım. Böyle yaptığımda ne oluyor peki? Böyle yaptığımda da yine ekrana e, gelen dönen değeri görebileceğiz. Ancak gelen e, dönen değeri işleyemeyeceğiz böyle bir durumda. Ancak buraya attığımızda mesela bu değeri işleyebiliriz. Nasıl işleriz derseniz gelirim buraya sonuç artı beş nokta iki f dersem bu sonucun üzerine beş nokta iki f ekler. Tabi başına artı eşitleri koymam gerekiyor. Mesela bunu işleyebiliyoruz bu sayede. Ama burada bir işleme yapamıyoruz. Üstüne bir ekleme, bir çıkarma, bir oynama yapamıyoruz. Bunun kötü yanı da bu tabii ki de. Çalıştıralım bir. Şu anda çalıştı. Yukarıdakini böyle bir değer, aşağıdakini de böyle bir değer gönderdi. İşte double kullanmanın kötü bir yanı bu. Double e, ondalıklı olarak değerleri çok daha böyle fazla basamaklı olarak gösteriyor. Float daha az gösteriyor. Bunu kapatalım. Başka ne yapabiliriz diye bir düşünüyorum. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Şu baştaki yazmış olduğum ismimi yaz metodunu kullanalım. Ancak bu sefer geriye değer döndürerek kullanalım. String diyorum. İsmimi yaz iki diyorum. Parantezlerimi açıp kapattım. Kendi ismimi yazacağım yine. Ondan sonra metodu kopyaladım. Geliyorum buraya. Metodu çağırıyorum burada. Çalıştırdım. Bu da geriye string veri tipinde e, değer döndüren bir metot olmuş oldu. Dediğim gibi parametre almıyor. Parametre alması için bunun içerisine girip parametreleri yazmamız gerekiyor. Ondan sonra bir başka da örnek de yapabilir miyiz bir bakalım. Ama genel kullanımı tamamıyla bu şekilde. Bir de bunun parametreli halini size göstereyim. Bunları yine böyle bir kapatalım. Çok yer kaplamasınlar program içerisinde. Bunları da kapatıyorum.
Geriye değer döndüren diyeceğim. Parametreli metotlar. Şimdi bununla ilgili şöyle bir şey de yapabiliriz. Şu personeller olayımız var ya, bunun gibi bir şey yapalım ama bu sefer biraz daha farklı olsun. String diyeceğiz ilk başta. İlk başta bir string veri tipiyle yapalım bunu. E, kullanıcı ekle diyorum mesela. Parantez açıyorum, kapatıyorum. Bunun içerisine string kullanıcı adı diyeceğim. Ondan sonra gelen kullanıcı adını geri döndürelim diyelim mesela. Ya da şöyle bir şey yapalım. Bunu tekrardan sildim. If diyorum. Bunu daha önceden size göstermedim. Bunu da göstermiş olayım. Text utils diye bir kavram var. Nokta is empty diye geçiyor. Bunun içerisinde kullanıcı adını yazdım. Bu olay ne oluyor? Bu olay içerisindeki ifadenin boş olup olmadığını kontrol ediyor. Bunun ilk aldığı değer ifadenin boş olması ile ilgili. Yani şurası şu an ifade boş olursa çalışacak olan bir durum. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Bunun en başına geliyorum. Bir tane ünlem işareti yapıyorum. Bu ifadenin kendisi dediğim gibi e, içerisine yazmış olduğum ifadenin boş olup boş olduğunu kontrol ediyor. Yani ancak ve ancak boş olursa bu if çalışıyordu az önce. Ben başına bir ünlem attım. Başına ünlem atınca bu ifade e, içerisine yazılan bu ifade ancak ve ancak e, dolu olursa çalışacak oluyor bu sefer de. Yani tersi bir duruma çevirdim bunu. Dediğim gibi bu olay içerisinde bu parantezlerin içerisinde yazılan ifadenin boş olduğunu kontrol ve boş olduğunda direktmen true döndürüyordu. Ben de bu sefer tersi bir durum aldım. False diye bir olay aldım. Yani içi boş değilse diye bir kavrama çevirdim bunu. E, içi boş değilse ne yapalım o zaman biz bunu? Return diyorum. Kullanıcı adını geriye dönder diyorum. Ondan sonra bir de else durumumuz var bizim. Else durumunda da geriye return null diyeceğim. Bir bakalım null'u kabul ediyor mu? Ediyormuş. Null ne oluyordu demiştim. Derslerim arasında bir yerde anlatmıştım. Null boş bir değer demek. Yani bu olay şu an ne yapmış oldum? Diyorum ki eğer gelen değer boş değilse, burada kontrol ettim, olay bu. Eğer gelen, gel, eğer gelen değer boş değilse o zaman geriye gelen değeri dönder. E, aksi durumda ise geriye boş bir değer dönder dedim. E, farkındaysanız öbürlerine göre birden fazla return yaptım. Geriye değer döndürmek için. Peki bu olay nasıl oluyor? Kullanılabiliyor mu? Evet, kullanılabiliyor. Zaten hata da vermedi. Yani birden fazlaki birden fazla durum için E, return kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu an bir aşağı daha inersem mesela üstteki ismimi yaz ikinin içerisine girersem ve aşağıya bir return daha yazarsam mesela böyle, o zaman bakın bana hatayı veriyor. Neden? Çünkü ben alt alta herhangi bir şart koymaksızın iki tane return döndürmeye çalıştım. Bu yüzden hata veriyor. Bunu sildim. Ama dediğim gibi birden fazla durumlu, birden fazla şartlı durumlar için bu şekilde return kullanabiliyorsunuz. Birden fazla return kullanabiliyorsunuz. Bunu switch case için de yapabilirsiniz bu arada. Ondan sonra şimdi bunu bir test edelim. Kullanıcı ekleyi. Geliyorum buraya. Yazıyorum bunu. Şunu hatta şöyle bir şey yapalım. Bunu direkt ben ekrana yazalım sout'la. Parametre olarak Ali Güneş dedim. Gönderdim. Ekrana şu anda bunu yazsın. Mesela. Şu an Ali Güneş'i dediğim gibi yazdı. Mesela daha güzel bir şey yapabiliriz. Gelen değerin boş olup olmadığını algılamak için. Geliyorum, bunu siliyorum. Buraya string gelen e, değer dedim. Eşitledim bunu. Kullanıcı ekleye. E, buraya iki tane çift tırnak açıp kapattım. İçerisine tekrar az önceki değeri yazacağım. Ve gelip buraya yine bir kontrol yapıyorum. Gelen değer, başına bir ünlem atacağım yine. Text utils diyorum. Nokta is empty diyorum. Gelen değer diyorum. Gelen değer eğer boş değilse diyorum. Ekrana sout ile kullanıcı başarıyla eklendi diyelim. Else durumda ise şöyle kullanıcı eklenemedi, eklenemedi diye bir ifade yazdıralım. Şu an bir bunu çalıştıralım. Hiç şu an bir boş bir ifade göndermiyoruz. Göndermiyoruz. Bir bakalım. Kullanıcı başarılı eklendi dedi. Mesela bu sefer içi boş döndürelim. İçi boş değer gönderelim. Nasıl yapabiliyoruz bunu? İçerisindeki değeri komple silersem, bakın boşluk bile olmayacak. Komple silersem bu boş bir değere eşit olmuş oluyor. Şu an kullanıcı eklenemedi dedi. Bir de şunu yapabiliyoruz. Şuradaki iki çift tırnağı sildim. Buraya direktmen null yazıyorum. Bu şekilde de boş bir değer göndermiş oluyoruz. Yine kullanıcı eklenemedi diye bir mesaj verdi. Bu biraz daha belki karmaşık gelmiş olabilir size. Ama dediğim gibi bu olay e, içerisindeki değerin boş olup olmadığını kontrol etmek için kullandığımız bir olay. E, ilk kullanımda içerisindeki değerin ancak ve ancak boş olduğunu kontrol etmek amacıyla oluyor. E, başına bir ünlem koyduğumda ise tamamıyla tersini yapmış oluyor.
Hatta şöyle bir e, araya sıkıştırarak şöyle ufak bir örnek de göstereyim. Mesela geliyorum buraya, boolean diyorum. E, buraya durum diyorum. Eşittir. üç küçüktür iki döner geriye. False döner. Çalıştıralım bir. Bakın false'ı yazdı ekrana. Şimdi ben şöyle bir şey yaparsam, şu durumun başına geldim. Bir ünlem koyarsam bu sefer belirlenen durumun tersini alır. Çalıştıralım bir. False'dı değil mi burası şu anda? Bakın bu sefer tersini aldı, true yaptı. Yani dediğim olay aynı bu şekilde çalışıyor. Yani gelen e, belirlenen ifadenin tamamıyla tersini almaya alıyor. Başında bir ünlem koymak. Neyse, bunu da böyle arada size göstermiş oldum. Bunu sildim. Şimdi bunu biraz daha değiştirelim mi? Kullanıcı başarıyla eklendi falan değil de daha farklı bir şeye dönüştürelim mesela bunu. Şöyle bir şey yapalım. Şu iki if else'yi sildim. Ya da silmeyelim. Şöyle bir şey yapalım. Şuradaki if'i sadece silelim. Tekrar yazacağız bunu zaten. Önemli değil. Yine ünlem işareti text utils dedim. Nokta is empty gelen durum. Gelen değer dedim. Süsleri açtım kapattım. Mesela kullanıcılar için bir tane liste oluşturalım şuraya da. Array list diyorum. Buraya stringle kullanıcılar diyeceğim. Ondan sonra diyorum ki gelen durum eğer boş değilse o zaman ne yap? Kullanıcılar içerisine e, gelen durumu, gelen değeri ekle. Else durumunda kullanıcı eklenemedi diyelim yine. Control Alt L'ye basarak burayı biraz daha düzelttim. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Diyelim ki dediğim gibi bir sistem yaptığınızı düşünün. Bir giriş kayıt ol sistemi gibi bir şey yaptığınızı düşünün. Böyle bir şey için bunu kullanabilirsiniz mesela. Bu da ne? Bu da kullanıcı ekleme e, sistemimiz. Bunun dışında kullanıcıları ekrana yazdırmak için de bir şey yazabiliriz mesela. Geliyorum buraya, string diyorum. Kullanıcıları yaz ya da kullanıcıları gönder diyelim. Kullanıcıları neye göre gönderecek? Array liste göre gönderecek ve ona göre ekrana yazı yazdıracağız biz. O zaman bunu göndereceksek, e, bunu da e, oluşturmuş olduğumuz bir array list olduğuna göre bu da ne yapacağım? Geleceğim buraya, parametre olarak bir array list oluşturacağım. Buna string diyeceğim. Gelen kullanıcılar diyeceğim.
Süslü parantezlerimi açıp kapattım. Bunu geriye değer döndürelim mesela. Gelen kullanıcılar diye. Biraz gereksiz olmuş oldu aslında. Ee, şu an hata verdi. Neden hata verdi biliyor musunuz? Çünkü buradaki parametre array list ve ben geriye array list'i döndürmeye çalıştım. Bu büyük bir hata aslında. Bunu sileceğiz. Şöyle for yazdım. For each döngüsü oluşturacağım. String diyeceğim. Buraya kullanıcı diyeceğim. İki nokta üst üste bırakıyorum. Gelen kullanıcılar diyorum ve buraya return'la kullanıcı diyeceğim. Böyle yaptığımda bunun her birinin içerisine gelir ve bunu geriye değer olarak döndürür. Ancak şöyle bir şey daha yapmamız lazım. Return buraya da bir tane ekstradan durum göndermemiz gerekiyor ki buraya da bu durumu gönderebilirim. Neden? Diyelim ki bu for döngüsü çalışmadı. Bu for döngüsü çalışmazsa o zaman ne olur? Geriye değer döndürebilir mi? Döndüremez. Ama bu neydi bu kullandığımız metot e, türü? Geriye değer döndüren metot türüydü. Eğer buranın içerisine giremezse geriye değer döndüremeyecek. O zaman ne olacak? Hata verecek. Zaten çalıştırmadan önce o bize uyarı veriyor. Diyor ki bunun diyor bir tane daha default olarak return'a ihtiyacı var diyor. O yüzden böyle bir tane default olarak bunu oluşturdum. E zaten burada her seferinde onu döndürecek. Yalnız burada bir sorun var aslında. O sorunu da birazdan size şimdi size göstereceğim. Şimdi bunu alıyorum mesela kullanıcı gönderi. Burada kullanıcı gönderi çağıracağım ama ondan önce şöyle bir şey yapalım. Saat diyorum. Kullanıcı gönderi e, metodunu burada çağırdım. Şimdi parametre olarak benden array list istiyor bir tane. Bizim array listimiz kullanıcılar. Bunun içerisine yazdım ve onu gönderdim. Şimdi ondan önce şöyle bir şey yapalım. E, array listin içerisine kullanıcı eklememiz gerekiyor. Nerede bizim kullanıcı ekle metodumuz? Burada kullanmış olmamız lazım. Burada. Şimdi bunun içerisinde böyle bir ekleyelim biz. Mesela Ahmet diyelim. Ondan sonra bir tane daha yazalım. Buraya da Mehmet dedim. Şimdi bizim bir tane daha kontrol yapmamız gerekiyor mantıken. Neden? Çünkü biz bu sefer bir değil iki tane değer gönderiyoruz. E iki tane değer gönderdiğimiz için tek değer eğer eklenmişse bu sefer ikinci değer için kontrol yapmayacak. E kontrol yapamadığı için biz de burada ekleme yaptığımız için bu sefer bunu ekleyemeyecek. O yüzden bunu da eklememiz gerekiyor. Geliyorum bunun en sonuna. Şuradaki paranteze bakın. Bunu if parantezi. Ben buradaki paranteze geliyorum. Buraya v diyorum. Yine ünlem işareti bıraktım. Text utils nokta isEmpty diyorum. Ne diyeceğim? Gelen değer iki diyeceğim. Ondan sonra buraya da gelen değer ikiye ekleyeceğim. Şöyle biraz e, karmaşık bir şeye dönüştü belki biraz. Sonra ne yaptık en sonda?
Kullanıcılar e, array listini kullanıcıları gönder metoduna gönderdik. Bakalım ne yapacak şu anda. Ve bu arada biz bunu ekrana yazma metodu, ekrana yazma komutu ile bunu yaptık. Şu anda ekrana sadece Ahmet'i gönderdi ama oysa ki bizim Mehmet adlı bir tane daha e, kullanıcımız vardı. Öyle değil mi? Peki neden sadece Ahmet'i gönderdi? Dediğim gibi burada ya- yanlış yaptığımız bir olay var. O olay da şu. Şimdi return dediğimizde tam olarak ne yapıyor onu size açıklayayım. Return e, yazdığımızda geliyor buraya. Metodu burada kesiyor yani. Return olayı tam aslında o şekilde çalışıyor. Yani biz ne yaptık? İşte kullanıcıyı gönderdik. Kullanıcıların geliyor, buradaki gelen kullanıcıların içine geliyor. Ondan sonra bu kullanıcıların içerisinde geziyoruz. Ve gezdiğimizde buraya diyorum ki kullanıcıları gönder diyorum. Kullanıcıyı yani o kullanıcıyı gönder diyorum. Gönderdiğimde bu metot burada bitiyor, kesiliyor. Devamını getiremiyor bunu. Peki devamını getiremeyecekse o zaman biz bunu nasıl yapacağız derseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Geliyorum bunun en başına. Üstüne string kullanıcılar diyeceğim. Eşit diyeceğim. Bunu başlangıçta boş bir değere eşitledim. Ondan sonra bir tane daha boşluk bırakıyorum. Şuraya kullanıcılar artı eşittir dedim. Kullanıcı bir artı daha bırakıyorum. Tırnaklar açıp kapattım. Bunun içerisine slash n bırakıyorum. Bakın bu slash'ı alt gr soru işaretiyle çıkardım ve bir tane yanına küçük n harfi bırakıyorum. Büyük ne de yazsanız bakalım oluyor mu? Olmuyormuş. Küçük ne olmak şart o zaman. Bu ne oluyor peki? Bu bir tane alt satır, alt satır eklemeye yarıyor. Yani bunu şu an çalıştırdığımızda içi zaten başlangıçta boş. Ne var bizim ilk değerimiz kullanıcı olarak? Ahmet, ikincisi Mehmet var. Geliyor Ahmet'i alıyor. Ahmet'i buradan böyle buradan gelen değerle alıyor. Ahmet'i bunun içerisine atıyor. Geliyor buraya Ahmet'le boş şey alt bir satırı topluyor. Yani şöyle olmuş oluyor. Masa üstüne bir geçelim. Bir tane böyle bir tane boş metin belgesi oluşturayım. Açtım metin belgesini. Yani bunu geriye döndürdüğümüzde ilk başta Ahmet değerini alıyor. Alt satırla bunu topluyor. Yani şöyle düşünün. Ahmet yapıyor. Sonra da bir tane alt satır yapıyor. Ondan sonra yine dönüyor. Çünkü bizim bir tane daha kullanıcımız vardı. O da Mehmet. Geliyor bu sefer Mehmet'le buradaki eklenen değeri topluyor. Şimdi buradaki eklenen değer ne? Artı eşittir hatırlayın. Kendisiyle gelen değeri topluyordu. İlk değerimiz kullanıcı artı bir de alt satırdı. Kendisiyle kullanıcı artı bir de alt satırı topladı. Ondan sonra ikinci değer gelen değeri için bunu yapacak bu sefer de. İkinci gelen değerimiz de Mehmet. Gelecek buraya. E, buradaki eklenen değerle Mehmet'i toplayacak. Bir de yanına alt satırı toplayacak. Yani şöyle bir şey olacak.
Bu sefer de Mehmet yapacak ve bir tane de alt satır yapacak. Yani aslında toplamda böyle bir tane de fazladan alt satır yapmış oluyor. Önemli değil. Bu şekilde kalsın şimdilik. Ondan sonra peki biz bu değeri topladık. Bunun içerisine attık. Bu sefer ne yapacağız? Geleceğim buraya return'a. Null demeyeceğim buraya. Buraya kullanıcılar diyeceğim. Ve geriye bu toplamış olduğum kullanıcıları döndüreceğim. Şimdi bir çalıştıralım bunu, görelim. Bakın hem Ahmet'i hem de Mehmet'i gördük. Bu da bu şekilde çalışıyordu. Biraz karışık olmuş olabilir. Dediğim gibi şu an biraz daha ileriki bir aşama konu bu. Ben de biraz karıştırdım açıkçası. Bunu da bilerek yaptım. Dedim hem önceki te- dersleri tekrar etmiş olun. If else'leri yazdım içerisine. Hem for each döngüsü kullandım. Hem for döngüsü kullandım. Hem size yeni bir tane kavram gösterdim. Ondan sonra bir de işin içerisine hem parametreli hem parametresiz bir de geriye değer döndüren göndermeyen metotlar da girince kafanızın karışması gayet normal. Çünkü metotlar konusu biraz daha diğer konulara göre karışık. Bu yüzden metotlarla ilgili genel bir tekrar yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten bir sonraki dersimizde metotlarla ilgili bir soru çözümü dersi yapacağız. O soru çözüm dersinde de zaten yine bunların üstünden geçeceğim. Ama siz tabii ki de yine de tekrar yapmayı unutmayın. O zaman burada duralım. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. İyi günler dilerim.